Gizli makyaj yapayım derken başıma neler geldi. Ay çok küçük yaşta YouTube'a hazırlanıyorlar ya. Çok mu eski? iki bin on yedi. Şu an büyüdü tabii kendisi, değil mi? üç yıl olmuş. Nedir bu?
Arkadaşlar, Sevimli Kardeşler T V kanalımıza
Ses gelmiyor bana.
hoş geldiniz.
E size geliyor, bana niye ses gelmiyor? Ha. <laughs> Kulaklarım kapanmış.
Bugün sizler için bir makyaj videosu çekeceğim. Çünkü hep slime çekiyordum. Arkadaşlar, anneler ve ablalar habire makyaj yapıyorlar. Ben de bugün bir makyaj, e, makyaj yapmak istedim. Bu arada annemden gizli. Neyse biz başlayalım. Bu arada Maybelline New York'un bir
Anneden gizli çekmiş. üç milyon yedi yüz bin insan <laughs> izlemiş. Ben annemden gizli e, yapma gereği <laughs> ben annemden gizli yapma gereği hiç duymadım. E, çünkü kendisi hep yakalıyordu zaten. Hiç gizli yapmak nasip olmadı hiçbir zaman. Kaç tane rujunu kırmışımdır kadının.
e, fondöteni var. Bundan bir fıs fıs sıkacağım.
Ay bebek gibi yüzün var.
Sıktım bakın.
Bebeksin ki zaten, çocuksun zaten.
Şöyle bakın bu kadar. Böyle bir şey. Çamur gibi ama. Kesinlikle çamur gibi. Hiç tavsiye etmem. Ben şu an sizin için sürüyorum.
Benim gibi yapıyor. Ben de böyle sürüyordum bir ara, yemin ediyorum.
Ay arkadaşlar bu nedir? Buna her gün katlanıyor mu anneler ablalar? Çamur gibi. Güzelleşmek için bu sürülür mü yani?
Kız öyle bırakılır mı onu? Bırakma, dağıt onu. Ben çok ciddi söylüyorum. Ben bir ara zaten ben B B krem falan kullanıyorum. Ee, ya da çok ince fondötenler kullanıyorum. Çünkü diğerleri e, benim yüzümde hemen alerji yapıyor. Elime sıkarım, şöyle yaparım. Sonra bütün yüzüme çok ciddiyim. Bu şekilde elimle yediririm. Yemin ediyorum size. Bebişim dağıt şunu, öyle kalmaz o. Yanlış yapıyor. Yanlış yapıyor.
Hani başka bir şey sürseler katılırım da yani. Bu ne, çamur sürseler daha iyidir.
<laughs> Aşkım dağıt onu. Dudağını sürme, dudağını çatlak çatlak yapar.
Neyse bu video için katlanacak.
Heh. Aynı benim gibi sürdü. <laughs>
Evet, sürdüm fondötenimi. Şimdi Maybelline New York'un, şurada rujum açılmış.
Daha hoş gel. Ben bilmiyorum.
Maybelline New York'un yine bir maskarası. Bunu ben ilk defa sürüyorum arkadaşlar. Her şeyi burada ilk defa sürüyorum.
Ay.
Ay bunu arkadaşlar insanın gözünü çıkartacak.
Ay maşallah nasıl güzel kirpikleri var. Ay maşallah nasıl güzel kirpikleri var. Kız iyi sürdü ha.
Nasıl? Burnum arkadaşlar burnuma geldi. Iy, iğrenç bir şey. Şu an gerçekten anneme her gün sabah
Doğa yok mu böyle bir videon? <laughs> Keşke Doğa bir tane şöyle çekse de izlesek işte.
katlanması zor. Önceden kolay bir şey gibi geliyordu ama şimdi deneyince hiç öyle bir şey değil.
Allah. Bu bir akıyor. Bu, bu kalem, kajal bir şey söyle bir akıyor ama bir akıyor kafayı yersiniz yani. Ben bunu sırf yok işte akmıyor, etmiyor, koyduğun yerde kalıyor falan diye aldım. Sırf onun için aldım, gittim para verdim buna. Bin pişmanım. Bin pişmanım. Deli gibi akıyor bu. Çok iyi oldu.
De Maybelline'in bir göz kalemi.
Çok güzel oldu işte. Müthiş. Harika. Oraya da sür. Müthiş.
Ah.
Çok iyi oldu <laughs> gerçekten. Oraya da müthiştir.
<laughs> Ay güzel, bu nedir?
Çok güzel oldu. Bir doğru çekti ama.
Nedir ya?
<laughs> Yani doğru çekti. Şey yapıyor değil mi? Ciddiye alayım mı videoyu? Ya ama alta sürmeyeceksin ki üste süreceksin. Üf, yanlış yaptı. Yanlış yaptı. Üste sürecekti.
Allah'ım ya Rabbim.
Yanlış oldu.
Nedir bu? Şimdi biraz ruj sürelim. Bu da Maybelline New York'un bir kırmızı ruju.
Direkt bu arada geçti, farkında mısınız sen? Değil mi Maybelline New York?
Şöyle ben
<laughs> Anne de paso Maybelline kullanıyor ha. İyi yani.
aynaya bakarak
<laughs> Aynaya bakarak mı? Allah çarpsın benden iyi ruj sürüyor.
<laughs>
Ben hiç ruj süremem. Hiç. Hiç süremiyorum. Hiç beceremediğim bir şey benim. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
bu kadar.
Çok iyi oldu.
Ben bu kadar sürebiliyorum.
İyi oldu. Kendine yetecek kadar sürdü. Yeterli. Güzelce temizledi.
Kenarlarını biraz alacağım.
İyi oldu.
Ve biraz bulaştım.
Ama yakıştı ama.
Böyle biraz bulaştım. Ama olsun artık.
Olur o kadarı, o kadar olur.
Bir kalem. Bu kaş kalemiymiş. Duyduğum kadarıyla şöyle.
Anam hepsini de biliyor.
Bunda galiba kaşlarımızı kalınlaştırmak gibi kullanılıyor. Böyle sürdüm.
Ben çok istiyordum arkadaşlar makyaj yapmayı ve sadece bu video
Allah çarpsın benden iyi kaş kalemi çekiyor. Benim bir dönem çok karanlık bir dönem. Yani o günlerde ne düşünüyordum, ne hissediyordum, kaşlarımla ilgili ne gibi bir problemim vardı. Hiçbir fikrim yok ama kaş kalemi sürdüğüm, kaşımı boyadığım ve hiç utanmadan o şekilde yayınlar yaptığım bir dönem vardır. Hiç de utanmıyordum. Yani bir insan bunu niye yapar kendisine? Gerçekten bir fikrim yok. <laughs> O benim dark side'ımın olduğu bir dönemdi. Çok şükür ki o dönemi atlattık. Ve yemin ediyorum ki bu kız benden daha iyi kaşını boyuyor.
için yapıyorum. Yani biraz şov amaçlı bu. Sonuçta tabi okula giderken falan öyle şeyler yapılmaz.
Şov mu? Keşke gitse <laughs> okula böyle.
Bu tamamen şov amaçlı.
Ya ne fotoğrafı, geçmiş yayın videolarına gidin görürsünüz.
Göndermek
Ne yapıyor şu an?
Kapatım artık.
Şu an? Ne sürüyor?
Sonra bir de bunun temizlemesi var arkadaşlar. Şu an videoyu çekiyoruz ama bu nereye sürülüyor ki?
Aa, gitti. Pudra süngeri gitti.
Bilmiyorum ama sürdüm işte. Şimdi ise son olarak allık kaldı arkadaşlar.
Maybelline New York.
Bu allığı da süreceğim. Ay açamadım.
Sürmeyi en sevdiğim şey allık ve rimel. Bayılırım. Bayılırım. Mesela, mesela arkadaşlar ben bunu çok severim mesela.
Evet anne. Değil. Arkadaşlar az kalsın yakalanıyordum.
Allık sürüyorum.
Annem ne yapıyorsun de deseydi biterdim. Kesinlikle işim bitmişti.
<laughs> Neden ya? Oturuyorum derdik.
Bakın şimdi bir poz verelim kameraya.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Bu her çocuğun yaptığı bir şeydir ya. Ciddiyim.
Evet arkadaşlar pozumuzu da verdik. Şimdi sıra bunu silmekte.
Pozumuzu da verdik.
Evet arkadaşlar pozumuzu da verdik. Şimdi sıra bunu silmekte. Bakalım silebileceğiz.
Ben yaptım vallahi diyorum, ben yaptım yani. Allahu Ekber. Aşkım öyle.
Oldu.
<laughs>
Iy, arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok kötü oldu bu.
Ya çok istiyorum ya.
Vallahi makyaj yapacağım
O kadar çok istiyorum ki bir taraftan makyaj yapıp bir taraftan en sevdiğim on oyunu konuştuğum bir video yapmayı. O kadar çok istiyorum ki. Ama yapmıyorum yıllardır.
derken her yere bulaştı.
İki yıldır aklımda bu fikir. Bir türlü yapmıyorum ama.
Arkadaşlar ben bunu temizleyemezsem biterim.
<laughs> Ciddiyim ama yapmıyorum.
Ay temizleyemiyorum.
Yapmıyorum işte.
Hocam ben nasıl yapacağım? Ay.
<gasps> Bütün yüzü tahriş olacak.
Kadınlar bunu nasıl temizliyor?
Şeyle. Ben yıkıyorum vallahi. Ben hiç şey kullanmam, makyaj temizleme suyu falan. Bende bir tane alet var. Zamanında indirimle doksan liraya aldım. Bekleyin. Adı neydi onun? Nereden almıştım? Şu anki fiyatına bakayım. Değişti mi acaba fiyatı? <gasps> Miniso'nun yüz temizleme cihazı iki yüz lira olmuş. Yo yo, Foreo değil benimki. Aa, ben Miniso kullanıyorum. iki yüz lira olmuş fiyatı. Ben Foreo kullanmıyorum ya. Foreo gereksiz aşırı pahalı yani. Bence hiç gerek yok. Ben kullandığımdan gayet memnunum. Miniso'nunkini kullanıyorum. İşte dediğim gibi indirimdeydi, doksan liraydı. doksan liraya almıştım indirimden. Şu an iki yüz lira olmuş.
Arkadaşlar kadınlar bunu nasıl temizliyor?
<gasps> Çok kötü tahriş.
Neyse arkadaşlar, ben bunu hemen lavaboya götürüp gidip çıkaracağım.
Bayağı büyümüş. Bayağı büyümüş. Ya çocukların ne kadar acaba bu kadar çok videoya, kameraya alınması falan doğru bir şey mi? Hiçbir fikrim yok ya. Emin olamıyorum. Gerçekten emin olamıyorum. Ya çünkü diyorum ya, normalde e, bizim de aslında benim de çocukken kesinlikle yaptığım ettiğim bir şey. Ben de oturdum annemin makyaj malzemeleriyle işte alırsın sürersin, allığı da sürür, sürersin, öbürünü de sürersin. Bir buçuk milyon aboneleri varmış bu arada, evet. Allah arttırsın. Allah arttırsın. <clears throat> Psikolojik olarak bence yanlış. Yani şey olarak zor gibi geliyor bana. Çünkü çocuk ee, bir de çocuk kanallarının asla normal izlenmeleri yok. Bak yani bu atılan videolar elli bin, işte ne bileyim yüz bin, iki yüz bin gibi sayılar da izlenmiyor. Çocuk kanallarının videoları hepsi milyon izleniyor yani her biri. Her biri. Bir de şey gibi bir olayı da var aslında. Yani normalde tabii ki de çocuğuna bunu öğretmen gerekiyor ama yaşıtı birisini izliyor mesela, işte ne bileyim Barbie'li yatak odası takımları, anladın mı? Çok lüks oyuncaklar. Yani çocukken şunu akıl edemiyorsun ki, bende bile vardı mesela o, ciddiyim. Mesela benim yoktu işte Barbie evim, çeşit çeşit Barbie bebeğim bilmem neyin. Zeynep diye bir kız vardı. Ee, onların evine giderdik oynamaya. Bana oynatmazdı. O kadar zoruma giderdi ki. Bak o kadar zoruma <laughs> giderdi ki ama. Bir de videoyla bunların olduğu bir sürü çocuğu izlediğimi hayal ediyorum. Bunalımdan bunalıma girerdim herhalde. E ciddiyim. Çocuk aklında şey düşünemiyorsun ki çünkü. İşte hani ne bileyim ben bunu kıskanmamalıyım. İşte hani ben bunu şöyle yapmamalıyım falan olmuyorsun ki. İçten içe kıskanıyorsun yani, çocuksun çünkü. Sende de olsun istiyorsun. <clears throat> Ve çocuk açısından dediğim gibi asıl kanal sahibi çocuk açısından çok daha zor. Kesinlikle çok daha zor.
Çünkü o ünle beraber büyüyorlar yani. Çok küçük yaşlarda o ünle beraber büyüyorlar. Zeynep ne yapıyor şimdi acaba? Ee, yanlış olmasın, herhalde bir bankada mı çalışıyordu? Öyle bir yerde mi çalışıyordu? Hatırlamıyorum ben de tam olarak. Hmm. <laughs> Yani önemli değil hayır canım o zaman. Ya o da çocuk, anladın mı? Onun da kendi eşyası yani. O da paylaşmak istemiyor olabilirdi. Evet, ben içten içe kesinlikle çok çok e, üzülüyordum ediyordum ama e, şey yapmak... <laughs> Ay hoş geldin. Mavi, blue.